Tanrı ve zaman yanlış hatmedilmiş. Kiliselerin çanları sağır, minareler kısa, dekolte doktrinler giyinmiş abdal. Geç kalmış, geç yağmış yağmurlarla dolmuş sarnıçlar. Yırtıcı bir neşter darbesiyle bulanmışlar nükleer sevdalardan olan kuleler. Rokoko kristallerle süslenmiş tünellerde lime lime olmuşlar. Bir kez düşlere darılmışım, sıçramışım ve gelmişim Janya. Sızlayışlarıma vokalistlik yapsana. Dağ keçisi kavmine uyku haramdır. Antik, mitolojik ve çatlamış bir heykelim. İrin akıyor benden. İçimin semasında martılar kamikaze uçuşlar yapıyor. Buğdayı hasretler, acılar değirmeninde bir an olsun dinmiyorlar. Filizlenmiyorlar. Ufaldıkça ufalıyorlar. Alfabelerden bir harf eksiliyor öldüğüm zaman. Ah, yazık Janya. Yüreğim ağzımdan çıkacak oluyor kahırlardan. Kula renginde kaç akşam geçip gittiyse de hayaller gemisinde sarı saçlı bir kıvılcım inmedi. Bir deri, bir kemik kalmış duygularımın kıyılarına. Kül rengi entaresinin içinde sahte bir peygamber yalandan da olsa elini uzatmadı bana. Davet etmedi beni cemaatine. Kahpe bir melek kucak açmadı. Yılanlar bile aforoz ederlerdi beni sürülerinden. Kulsuz bir tanrı kadar bir başıma kalırdım. Şeyhi ve müridi olduğum mezhepler çarmıhlarda beni yaratırdı. Gözlerimi Veronika'nın kanlı mendiline her sürdüğümde paslı bir hıçkırıkla kurtlar gibi uluyordum hep. Deliliğin ustası olarak kaldım. Hoyrat et senden bir titreyişlik ruh ister. Kılıçlar deliliğinde bir bakış ister. Ağzına kadar mezar yerlisi olan ben sığamıyorum Janya. Sığamıyorum. Evi yıkılasıca mezarlığa sığamıyorum ha. Alnında yazılı olan kader değil. Ömrümün hikayesinin sonesidir. Sesim acıyor. Şöyle koca ve harap olmuş bir sesle adını haykırmakla doyasıya rahatlatamadım yüreğimi. Bembeyaz bulutlardan bir oluk şiir sağıyorum kuşlar için gözlerinin. Keşke Janya, ihtişamlı inancını taşıyabilseydim. Keşke kuzum, senden başka hiçbir dertle bozmasaydım tadını aklımın.
Kedersizce seni omzuma alıp çarşı pazar dolaştırsaydım. Nergis ve Nesrinlerin balkonlarında. Ağzını dilimin zindanı edebilseydim. Ama Tanrı ve zaman yanlış hatmedilmiş. Ben medet haykırışı, devrinin bir işareti, savaşlarda mızrakların hedefi, başı top, gözü bilye, karnı deşik. Buyur Janya, öldürebilirsin artık kendini.